<laughs> Sağ ol abi. Sen nasılsın? Arabatik hizmetiniz yani şeyimiz evet, o. Evet. Amacımız cenazet arabasının bırakır çizer. Buraya gelir dükkanımızın <laughs> önüne giremiyoruz. Haykabcılara bakıyoruz. Ağaçlandırması vesaire. oraya kadar gelecek. Sonra oradan karşıya geçecek. Eee Ümit Mahallesi, Doğanlar Ankara Asfaltı'na kadar devam edecek. Harika. Eee Bornova Caddesi <laughs> yani Köprüsü'nden Şöklü'sünden indikten yan yolu e, şimdi genişleterek gidiyoruz. Orayı geniş e, çift yön giriş gelişli olacak. Ortada bir şerit kenarına kavrayla yani, düzgün. Komple orayı da söküp o İlhan Taş'ın yan yolunu komple söküp Toprağın mahsulleri ofisinin olduğu cadde değil mi? Aynen orası. Evet. Yeni çukur, çukur ızgaralar var ya. Şuradan fazla değil yani şu an başlayacağız şu aracın başladığı yerden taş üstüne köşede köşede kadar. Tamam hayır, hayır, hayır. tamam. Hayır, hayır, hayır. tamam.